Merhaba sevgili öğrenciler. Ben HEP Projesi Ankara Altındağ Halk Eğitimi Merkezi öğretmenlerinden İlknur Erdem. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraberiz yine. Evet, bugün birbirinden güzel konular göreceğiz, işleyeceğiz. Başlayalım. Kişi zamirleri, işaret zamirleri, sıfatlar. Neymiş kişi zamirleri? İnsan isimlerinin yerine kullandığımız ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcüklerine kişi zamiri denir. Evet, kişi zamirleriyle ilgili bir etkinlik yapalım. Haydi bakalım. Cümlelere uygun gelen zamirleri yazalım. Birinci cümlemiz. Ali restoranda çalışıyor, aşçı. Evet, o aşçı. Ben şarkı söylüyorum, şarkıcıyım. Aferin size. Ben şarkıcıyım. Mehmet ve Cem film izliyor, sinemadalar. Tebrikler, onlar sinemadalar. Sen okula gidiyorsun, öğrencisin. Harikasınız. Sen öğrencisin. Ben ve Kadir yemek yiyoruz, restorandayız. Biz restorandayız. Aferin size. Sen ve Alex okula gidiyorsunuz, öğrencisiniz. Evet, doğru. Siz öğrencisiniz. Şimdi sizinle bu, şu, o, bunlar, burada, şurada, orada sözcüklerini öğreneceğiz. Bu, şu, o sözcükleri bir nesneyi, insanları veya hayvanları göstermek, işaret etmek için kullanılır. Bu sözcüğü yakın mesafeler için, şu sözcüğü biraz uzak mesafeler için, o sözcüğü çok uzak mesafeler için kullanılır. Dilerseniz birkaç örnekle pekiştirelim. Evet, bu ne? Bu çilek. Çilek nerede? Çilek burada. Şu ne? Şu vazo. Vazo nerede? Vazo şurada. O ne? O fil. Fil nerede? Fil şurada. Birden fazla canlı ya da nesneleri işaret etmek, göstermek için bunlar, şunlar, onlar sözcüklerini kullanırız. Bunlar valiz, şunlar gözlük, onlar cetvel gibi. Evet, şimdi sıra sizde. Evet, bildiniz. O ev bizim. Harika. Bu ağaç büyük. Evet, sesinizi duyuyor gibiyim. Evet, bildiniz. Şu masa beyaz. Bu kim, şu kim, o kim? Kim sorusunu insanlar, ne sorusunu insan dışındaki varlıklar için kullanırız. Bu kim? Bu hemşire. Şu kim? Şu palyaço. O kim? O öğretmen.
Evet, küçük bir etkinlik yapmaya ne dersiniz? Görsellerle, görsellere bakarak hangisi için bu ne, hangisi için bu kim sorularını sorarız. Evet, birinci görselde ressam var. Ressam için hangisini sorarız? Evet, tabii ki de bu kim? Aferin size. Koyun. Evet, bu ne? Gül. Bu ne? Postacı. Evet, bu kim? Bayrak. Bu ne? Yunus Emre. Harikasınız. Bu kim? Panda. Bravo size. Bu ne? Nasrettin Hoca. Tebrikler. Bu kim? Peki, bir yerin, mekanın adını nasıl sorarız? Evet, merak ettim. Nasıl sorarız? Haydi beraber öğrenelim. Yer ya da mekanın adını neresi sorusu ile soruyoruz. Burası, şurası, orası sözcükleriyle cevaplıyoruz. Örneğin, burası neresi? Burası bahçe. Şurası neresi? Şurası kütüphane. Orası neresi? Orası manav. Evet, burası neresi? Bravo, bildiniz. Tabii ki burası İstanbul. Peki orası neresi? Evet, orası Nevşehir. Şimdi sizlerle küçük bir metin okuyacağız. Evet, Merve. Merve güzel, genç bir kız. Merve yeşil gözlü, turuncu uzun saçlı ve zayıf. Merve'nin masası düzenli ve temiz. Defteri yeni, kalemi sarı ve büyük. Merve'nin kalemliği mor ve kapalı. Merve'nin bir kardeşi var. Onun adı Mert. Mert mavi gözlü ve kahverengi kısa saçlı. Onun tişörtü sarı. Mert korkak. Merve'nin beyaz bir köpeği var. Merve çok çalışkan ve mutlu. Evet, sesinizi duyuyor gibiyim. Bazı sözcükler koyu renkle yazılmış. Merak ettiniz değil mi? Nedir bu sözcükler acaba? Dilerseniz bu sözcükleri zıt anlamlarıyla beraber öğrenelim. Peki nedir zıt anlam? Karşıt anlamları karşılayan, birbiriyle çelişen anlamları karşılayan sözcüklere biz zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Metinde geçen sözcüklerin zıt anlamlarını bir bakalım isterseniz.
Uzun, kısa, düzenli, dağınık, yeni, eski, zayıf, şişman, temiz, kirli, kapalı, açık, küçük, büyük, çalışkan, tembel. Şimdi sizlerle beraber görsellerden hareketle zıt anlamları tahmin edelim. Haydi bakalım. Genç, evet, yaşlı, mutlu, bildiniz, üzgün, güzel, çirkin, korkak, cesur, acı, tatlı, dolu, boş, ucuz, pahalı, zor, kolay. Aferin size. Bildiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Peki metinde geçen bazı tanımlar var. Turuncu saçlı, yeşil gözlü, sarı tişört, beyaz köpek, mor kalemlik, mavi gözlü gibi. Burada turuncu, yeşil, sarı, beyaz, mor ve mavi sözcükleri dikkatinizi çekti değil mi? Nedir bu sözcükler? Bu sözcükler renkleri karşılayan kavramlar. Dilerseniz renkleri öğrenelim hep beraber. Haydi bakalım. Evet, ben okuduktan sonra siz de tekrar edin. Başlıyorum. Beyaz, gri, kahverengi, kırmızı, lacivert, mavi, mor, pembe, sarı, siyah, turuncu ve yeşil. Evet, renkleri de öğrendiysek beraber bir etkinlik yapalım. Haydi bakalım. Numaralandırılmış cümleleri uygun görsellerle eşleştirelim. Evet, bir. Kırmızı ayakkabının teki yok. Hangi görsel? Evet, bildiniz. Şu yeşil yaprak. Hangisiymiş? Evet, şu yeşil yaprak. Beyaz çiçekler çok güzeller. Evet, beyaz çiçekler. Pembe şekerler burada mı? Evet, burada, hem de enfes görünüyorlar. Kahverengi kestaneler lezzetli. Evet, hem de çok lezzetli. Bunlar turuncu portakal mı? Evet, bunlar turuncu portakal. Mor kazak Selma'nın. Evet, Selma'nın mor kazağı. Mavi kelebek uçuyor, hem de süzülerek.
Benim gri eldivenim var. Evet, gri eldivenler benim. Lacivert şal yeni. Evet, lacivert şal. Şu siyah araba hızlı. Evet, siyah araba. Sarı balonlar yukarıda. Evet, sarı balonlar yukarıda. Bugünlük dersimizin sonuna geldik sevgili öğrenciler. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın ama evde kalın. Kendinize iyi bakın.